Düzce TV ekranlarında yayınlanan Gündem programında Kızılay konuşuldu.
Kızılay Düzce Şube Başkanı Avukat Halil Aydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok?
Kızılay faaliyetleriyle ilgili bilgilendirmelerde bulunan Halil Aydın şu ifadelere yer verdi.
29 Ekim 4 Kasım tarihleri arasında her yıl Kızılay Haftası olarak ülkemizde kutluyoruz. Ve bütün bu sebeple bütün şubeler, temsilciliklerimiz Kızılay Haftası'nda daha fazla Kızılay ve Kızılaycılığı anlatmak adına sahada oluyor her yıl. Bu yıl biz de gene aynı şekilde bu etkinliklerle Kızılay'ı ve Kızılaycılığı anlatabilmek adına çeşitli programlar düzenledik. Etkinliklerimiz var. Her şeyden önce gene önceki yıllarda olduğu gibi genel merkezde bir kortej ve yürüyüşümüz söz konusu olacak. Okullarda eğitim programlarımız var. Yine üniversitede bir konferansımız, bir panelimiz söz konusu olacak. Gençlerimizle özellikle bir araya geleceğiz. Onları bir araya getirip özellikle bizden sonraki süreçte Kızılay'ı çünkü onlara emanet edeceğiz. Kızılay'ı ve Kızılaycılığı, iyilik yapmayı ve iyilik yapmanın vermiş olduğu hazzı tatmalarını sağlayacağız ki bundan sonraki süreçte onlar bu işe omuz verebilsinler.
Kızılaycılık nasıl bir şey? Şimdi dediniz ya Kızılaycılığı öğreteceğiz diye.
Kızılaycılık bir gönül işi her şeyden önce. O yani insanlara yardımcı olabilme, umut olabilme hissiyatını hissettikten sonra, aldıktan sonra o aşıyı aldığınızda bir daha bırakamazsınız zaten. Biz işte önemli olan bir defa onu gençlerimize verebilmek, insanlarımıza onu tattırabilmek. Çünkü onu aldıktan sonra artık bir şey yapmaya <laughs> gerek yok. Onun verdiği haz, onun verdiği mutluluk insanları zaten ömür boyu onu tekrar tekrar yaşayabilmek adına o şeyi yapacak, o iyiliği yapacak. İmkanı olsa da yapacak. Maddi imkanı olan maddi imkanlarıyla yapacak. Bedenen bedenen yapmak isteyenler bedenen o yolda çaba sarf edecek, emeğini harcayacak. Yapamayan hem bedenen, maddi imkanı yok, bedenen yapamıyor, en azından dua edecek. Yani onlara yapan kişilere dua edecek, destek olacak, dualarıyla destek olacak ama mutlaka o iyiliğin bir parçası olacak.
Bir de zor dönemde hep sizin arkadaşlar olay yerlerinde oluyorlar.
Evet.
Bir yandan üzülmek var, bir yandan dediğiniz gibi o destekleri, yardımları ulaştırmak lazım. Bir de sadece <clears throat> hani en son işte şeydeki patlamadan düşünürsek ya aşağıda insanlar var.
Bartın'daki, evet.
Ya sizinkiler oraya girmiyorlar elbette ama dışarıda o hüzünlü, acılı, umutla bekleyen ya da umutsuzluk için olan insanlara da bir şekilde yardım gerekiyor. Yani bir şeyler yapılması lazım.
Ya şimdi Kızılay'ın ve Kızılaycılığın işte 154 yıllık bir kuruluş. 154 yıl önce savaşta yaralananlara yardım etmek amacıyla kurulmuş bir kurum ama zaman içerisinde her türlü işte zor durumda, afette, selde, depremde, salgında, heyelanda, aklınıza gelebilecek her türlü afette, zor durum, savaşta insanların, zor durumda olan insanların yardımına koşan bir kuruluş olarak var olmuş bir kuruluş Kızılay.
Hmm.
Burada da işte en son yaşadığımız o elim kazada da yine olayın olduğu gün 14 personel, 8 tane araçla Batı Karadeniz Bölge Afet Birimimiz aynı anda yola çıktı. Haber alınır alınmaz. Orada afete maruz kalmış olan kazazedelerin yakınları dışarıda bekliyorlardı soğukta. Yani ciddi anlamda bir soğuk vardı. İçeride insanlar ateşte yanıyor ama maalesef dışarıda o soğukta üşüyen insanlar, çoluk çocuk, aile eşleri. Onların battaniyeydi, barınmayla ilgili ihtiyaçları, su, yiyecek, gıda ihtiyaçları. Çünkü günlerce orada dışarıda beklediler. Yine aynı şekilde dışarıda onlara yardım etmeye çalışan afete, oradaki kazaya müdahale eden müdahale ekiplerinin ihtiyaçları var.
Evet.
O müdahale ekiplerinin ihtiyaçlarını gidermek adına arkadaşlarımız oradaydılar. Çalıştılar canla başla. Yani keşke öyle kazalar yaşanmasa, böyle afetlere maruz kalmasak ama maalesef o da hayatın bir parçası yaşanıyor ve biz de o yüzden Kızılay olarak bu tür işlere hazırlıklı olmak durumundayız.
Evet, inşallah olmaz ama maalesef oluyor.
İnşallah.
Hayatın gerçeği de <clears throat> felaketler de her zaman var.
Evet, yani maalesef işte yine yıl içerisinde yaşadık. Mesela bir sele maruz kaldık.
Hmm.
Bölgemiz sel bölgesi, deprem bölgesi aynı zamanda. İşte selde bir kardeşimizi kaybettik. Operatör, özel idarenin operatörü.
Evet ya.
Yaklaşık 9 gün bir arama kurtarma çalışması oldu. Yaklaşık 600-650 kişi, zaman zaman 700-750 kişiye ulaşan arama kurtarma ekipleri oldu. Sahada çalışan ekipler oldu. 9 gün çok yoğun bir çalışma, arama kurtarma çalışması oldu. AFAD'ın ve valimizin gene koordinasyonunda. Orada arama kurtarma ekiplerinin 9 gün boyunca gene gıda, beslenme, su ve diğer belli takım ihtiyaçlarıyla ilgili Kızılay sahadaydı. Kızılaylarımız sahadaydı. Orada da özellikle mesela biz gönüllülerimizi sahaya sürdük. O kazan yine oradaki sel felaketi meydana geldiğinde 2-3 gün öncesinde Kastamonu ve Bartın bölgesinde bir sele maruz kalmıştık.
Hmm, hmm, hmm.
Bizim bölge afetteki arkadaşlarımızın tamamı o bölgeye sevk edilmişti.
Hmm.
Sonrasında 2-3 gün sonrasında Düzce'de o sel yaşanınca öncelikle mesela ciddi anlamda bir personel ihtiyacımız oldu.
Ha.
Personel ihtiyacımızı tamamını yaklaşık günlük 20-25 tane gönüllümüzle dönüşümlü olarak her gün 20-25 tane farklı gönüllümüz geldi. Kendi imkanlarıyla orada başlarında duran aşçının yanında yemek yaptılar.
Geldi beraber sahada ikram araçlarında dağıtımında bulundular. Su dağıttılar ellerinde imkanlarıyla köylerde ve mahallelerde, suyun taşınamadığı, suların kesik olduğu bölgelerde. Tamamen bunu gönüllülerimiz yaptı. Gönüllülerimiz de yaptık. Aslında mesela yangınlarımız oldu yıl içerisinde. Yangın olan yerlerde biz hemen yangını haber alır almaz yere müdahale ediyoruz. Ve o müdahale esnasında battaniyeydi, barınmayla ilgili daha sonra konteynerdi. O aileleri barındırabilecek imkanları sağlıyoruz. Mutfak malzemesiydi ve sonrasında ihtiyaç duydukları kıyafetlerdi, gıdaydı. Süreç içerisinde aile kendini yeniden ayağa kalkabilecek, toparlayabilecek süre içerisinde ilgileniyoruz o ailelerle ve bir şekilde yeniden kendi normal hayatlarına dönebilmelerini sağlamaya çalışıyoruz, katkı sunuyoruz. Burada yıl içerisinde afete maruz kalmış, yani yangına maruz kalmış yardımlar var. Yine burada çok yoğun bir kar yağışı yaşadık kış ayında. Yolda kalanlarımız oldu. Yolda kalanlara burada yine birkaç tane sivil toplum kuruluşuna özellikle yardım, arama kurtarma, Düzce arama kurtarma ve birkaç arama kurtarma ekibimize de özellikle teşekkür ediyorum. Gönüllülerimizle birlikte, genç gönüllülerimizle birlikte orada yolda kalanlara ikramlarımız oldu. Yolda kalanlar çünkü çocuk maması bitenler var, suya ihtiyacı olan var, battaniyeye ihtiyaç duyanlar var.
Evet.
Yakıtı bittiği için arabasını ısıtamadığı, battaniyeye ihtiyacı olanlar. Yolda kalanlara yardım ettiğimiz yardım faaliyetlerimiz var.